Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel, çok eğlenceli bir troll videosu çekeceğim. <clears throat> Bu seferlik hafızam dolu diye. Dur ya. Allah kahretsin. Bu şekilde çekebileceğim. Bir saniye. Şimdi çöle gidecek. Dur. Dur, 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 dur. Hemen bir bug oluşturalım. Ve çalıştı. <laughs> Çaktırmayın arkadaşlar. Çok, çok güzel bir troll olacak. Çekmeye devam edelim o zaman. Çıkışı arıyoruz şu anda. Şöyle gidelim dedi, gitmedik. Bir şey oldu. Çıkışı bulmuş. Ben hiçbir şey olmamış gibi takılacağım. İnşallah aramaz da video çekebiliriz. Gitti, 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 gitti. Aha. Tekrar. <laughs> Ve yine oldu. Sana oluyor. Çok güzel bir troll videosu yapıyoruz. Çok güzel bug'larla dolu. Çok fena olacak. Sonuna kadar izleyin. Çıkışı buldum. Arkadaşlar yakın zamanda bu arada Backrooms'ta <laughs> savaş videosu çekeceğim. Daha gelmedi. Reklamda. Aha. Gitti, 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 gitti. Ya bak anladı ya.
Hadi gidebiliriz arkadaş. Gidelim. Devam et. Çöle kadar. Şimdi git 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 git. Çok güzel. Anladı da yani. Çok fena bir troll yapıyoruz. Hadi çalıştı. <laughs> Çok komik ya. Bir saniye arkadaşlar. Arama var. Kapat. Çok komik olacak ve eğleneceğiz. Select compress. Neyse. Çok güzel <laughs> oluyor şu anda. Hiçbir şey olmamış gibi davranacağım. Çıkışı bulduk. Durun arkadaşlar, bir sorun var. Bir sorun var. Düzelttim. Ya ama gelecek mi artık? Gelecek misin? Gelecek mi artık? Oğlum partiden attı. Arkadaşlar birazdan geleceğim ben hemen. Evet arkadaşlar, zor da olsa düzeltebildik ama şimdi yeniden devam edeceğiz. Bir kişi daha geldi bu arada. İsmail'i de aldık. Sunucudan bu yüzden çıkmışım. Beni çıkmış. Çok trole devam aga. Aga trole devam.
Hayır ya. Aga ya olmadı. Neyse. Gelince yapacağız. Aga spor arabamı almayın. Spor araba benim kararım. Atlayın aga arkaya atla. Ha. Aklımda çok iyi bir fikir var. Aga gelin ya. Atla iso. Aga atlasan ya. Atlamıyor ki. Atlasa çok iyi olacaklardan habersiz. Atlasa çok iyi, güzel mis gibi şeyler olacak. Açtı yine. Açtı açacağını. Bitirelim. Aga orada hasarı aktif etsem nasıl olur bilemez. Daha demin çok fena troll yaptık. Bu trollere devam için videoyu beğenip abone olun. Yorum da yapın. Abi devam et diye. <laughs> Kaç. Lan. Kimle? Fortnite'de biz. Fortnite'de ben ilk bu kestirmeyi ben bulmuştum.
Burada. Lan bu işte. Bu. Lan bulduk ya. Bulduk. Çık. Heh. Ve hokus pokus. Orangus. Orangutanus. Utanus. Yürü abim. Anca işte enişte. Orangutanus Fatiarus. Urastapatiarus. Çok fena bir troll yapacağım. Bakın bitirmedik. <laughs> Wolf, Wolf him up, aldım up. Timsah fornitesi. Uf. Geçti geçti. Benim oraya mı geleceğini sandın? Orangutanus. Orangutan Uras. Orangutan. Orangutan Spor Kulübü'ne hoş geldiniz. Santrafor da burada enişte. Kral forvet. Dombilişko temasını yemez Zina. Ve defansta dünyanın ilk uzaylısı. Şimdi trole devam edeceğiz. Şey yapamazsınız. Siz bana hiçbir şey yapamazsınız. Yapmadım abi. Ben bir şey yapmadım abi.
Siz bana hiçbir şey yapamazsınız. Siz bana hiçbir şey yapamazsınız. Ağla ağla bebe. Bebe lotok. Ya bak. Ayrılacak. Reklam falan yok bunda. Ayrılacak. Şimdi fa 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 zorlayacak bak. Bak gitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.